Fakat günümüzde Bektaşilik diye bize sunulan şeyin, tırnak içinde söylüyorum, Bektaşilik değil, Bektaşilik diye sunulan şeyin İslam'ın lakaytlığa alınması şekli olduğunu, ibadetlerin önemsenmediğini görüyoruz. Fakat Hacı Bektaş Veli'de böyle bir şey yok. Yani tarikatı kuran kişinin menkıbelerine baktığın zaman zaten şeriatı tamamen halletmiş, sindirmiş bir insan portresi görmekteyiz. Dolayısıyla önce bir Alevilik veya Bektaşilik derken neyi kastettiğimizi netleştirebilirsek ona göre soruyu cevaplandırayım. Ama bizim bildiğimiz İslami tasavvuf geleneğindeki Alevilik veya Bektaşiliğe göre e, Sünnilik farklı bir şey değildir. Bunlar her ikisi de veya Nakşibendilik de, Yesevilik de, Bektaşilik de, Alevilik de hepsi de İslam'ın ahlakını güzelleştirmesine yönelik tasavvuflar olduğu için Ahmet Yesevi'ye göre bunların hepsi de Hazreti Peygamber'in düşüncelerinin e, uygulanma şekilleridir. Dolayısıyla Ahmet Yesevi'ye göre Nakşibendilik gibi Sünni zannettiğimiz bir tarikatla Alevilik gibi, işte günümüzde aktarılan Alevilik gibi, Bektaşilik gibi Sünni olmayan, yani Hazreti Peygamber'in hayatında uygulamadığı şeyleri uygulamaya çalıştıkları zannedilen veya öyle öğretilen tarikatlara la bir alakası olmadığını görüyoruz Ahmet Yesevi'nin. Ahmet Yesevi'nin Divan-ı Hikmet'i incelendiğinde, Ahmet Yesevi'nin insana dair, ahlaka dair görüşleri söylendiğinde Hazreti Peygamber'den farklı bir şey olmadığını görüyoruz. Ahmet Yesevi'ye dayandırılan, ki öyledir, Alevilik ve Bektaşiliğin de Sünni, Hazreti Peygamber'in sünnetinden farklı bir şey olmadığını görüyoruz. Ee, bu konuda bence, yani soruyu soranı bilmiyorum tabii de, e, Alevilik olarak kastettiğimiz Hazreti Ahmet Yesevi'den, Piri Türkistan dediğimiz Ahmet Yesevi'den türeyen Alevilik ise Hazreti Peygamber'in hayat tarzıdır.
Herhalde sıra. Yani bendenize de şöyle bir soru tevcih edilmiş. Ahmet Yesevi <clears throat> Türkçe söylemişken acaba neden Hazreti Mevlana Farsça yazmıştır? Soru bu. Normalde tabi Hazreti Mevlana Ahmet Yesevi'den yüz sene sonra geldiğine göre onun Türkçe yazmış olması beklenirdi. Bir görüşe göre Mevlana Farslara göre Fars olduğu için Türkçe yazmamıştır. Fakat o bu fikri kendi ifadesiyle yalanlıyor. Bigane megirid mera ezin kuyem, aslem Türkest egerçi Hindu guyem.
Bana yabancı bakmayın, ben de bu köydenim. Her ne kadar Farsça söylüyorsam da aslım Türktür diyor. Dolayısıyla kendi ifadesiyle Türk. O halde neden Türkçe yazmamış olabilir? Hazreti Mevlana Belh doğumlu. Belh ve Hinterland'ında o zaman çok gelişmiş bir edebiyat dili olarak Farsça var. Ve Mevlana böyle bir kültür ortamında yetişti. Türkçe bildiğini şiirlerindeki mülemmalardan biliyoruz. Mülemma bazı kelimeleri Farsça, bazıları Türkçe olan şiirler. Mahest, nemidanem, hurşid ruhat yane. Burası Farsça. Bu ayrılık oduna nice cigerim yane diye devam ediyor. Burası Türkçe. Mevlana demek ki müstakilen Türkçe şiirler söylememiş ise de öyle şiirlerinde yer yer mısralar kullanmıştır. Ama bir kuşak sonra oğlu Sultan Veled mesela bir Türkçe küçük divan, e, Türkçe divan yazacak kadar Türkçe şiir yazmıştır. Eğer o asırda başkaları Türkçe yazmış ve Mevlana yazmamış olsaydı biraz bu durum bizi sıkıntıya sokabilirdi ama henüz Mevlana zamanında Anadolu'da Türkçe yazan yok. Yunus diyebiliriz. Yunus vefatı itibariyle Mevlana'dan bir elli sene sonradır. Demek ki daha Türkçe söyleme geleneği Mevlana çağında yok demek mümkün. Yani Mesnevi kaç cilttir diye bir e, soru var. Yedinci cildin sonradan uydurulduğu söyleniyor. Evet. Evet. Doğru. Mevlana'nın eseri altı cilttir. Fakat on yedinci asırda İsmail Rusuhi Efendi, büyük Mesnevi şarihi, şerhe başladığı sırada ortaya pat diye yedinci bir cilt çıkmıştır. Bu yedinci cildin ortaya çıkışı Mevlevi muhitlerinde büyük bir tartışmaya sebep oldu. Bazıları dediler ki asla katla böyle bir şey olamaz. Bu kadar zamandır, asırdır olmayan bu yedinci cilt eğer yazılmış olsaydı şimdiye kadar belli olurdu. Zaten altıncı cildin sonunda Hazreti Mevlana kendisi artık ilham devem çöktü, benden bu kadar diye eserini bitirdiğini zaten söylüyor. Dolayısıyla bu yedinci cilt sahih olamaz demişlerdir. Diğer bazıları ise işte yedi tek sayıdır, Yedi göğü temsil eder, dolayısıyla bu da ona aittir gibi fikirler beyan etmişler. Bir miktar bu tartışmalar sürmüş. İşin garibi İsmail Rusuhi yedinci cildi şerh etmiştir. Fakat günümüzde artık bu cildin kesin olarak Mevlana'ya ait olmadığını biliyoruz. Neden böyle bir şey uydurulmuş olabilir? Ee, genellikle revaçta olan şahsiyetlere kendi fikrimizi izafe ederek fikirlerimize bir meşruiyet kazandırma gibi bir tutum daima söz konusu ol-, olmuştur. Mesela Yunus, birçok Yunus var. Bu Yunuslardan bazıları Alevi Yunuslar ve onlar kendi fikirlerini Hazreti Yunus'a söyletmek için bu mahlası kullanmışlardır. Ee, burada da muhtemelen benzer bir durum var diye tahmin edilmektedir. Diğer bir soru, zaman zaman gündeme gelen, basında da şahit olduğumuz Hazreti Mevlana'nın Moğollarla münasebeti, işte bu Moğol istilasına sessiz kaldı, hatta dilim varmıyor biraz daha ileri ifadeler falan var. Bunlarla ilgili fikir soruluyor. Tabii bilimsel olmak şartıyla her fikir hürmete layık ama bu yakıştırmaların iler tutar tarafı yoktur. Hazreti Mevlana birçok yerde Moğollar hakkında iyi şeyler söylemiyor. Burada vaktinizi almamak için e, örnekleri bilmiyorum söylemeli miyim? Mesela bir yerde şöyle bir küçümseme var. Moğollar eceli yaklaşan bir adamın başında toplanıp göğe ok atarlarmış. Ölüm meleği korkup kaçsın diye. Mevlana diyor ki sen de eğer ölümden kurtulabileceksen işte bu akılsız Moğollar gibi yap bakalım, kaçırabilecek misin diye onları böyle bir örnek üzerinden küçümser. E, fakat Moğol müstevlilere karşı bir tutum bakımından yumuşak bir tutum içerisinde olduğunu da söyleyebiliriz. Bu da herhalde son derece yerinde bir tutum olmuştur. Aksi takdirde Anadolu o sırada Moğolların baş edilmez gücüne karşı direnecek durumda olmayan Anadolu daha büyük bir e, Tahribatla karşı karşıya gelebilecekti. Hazreti Mevlana şöyle söylüyor. Bu Moğollar var ya, buraya yüz bayrakla geldiler. Fethetmek için geldiler. Burada ben onları fethedecek ve onları İslam orduları haline dönüştüreceğim diyor, mealen söylüyorum. Ve hakikaten buraya gelen Moğolların çoğu geri dönmediler. Burada kaldılar. Fethetmeye geldikleri yerde bu coğrafya onları fethetti. İslam'a ve Türklüğe kazandı. Bu anlamda Hazreti Mevlana isabetle davranmıştır diyebiliriz. Evet, diğer bir soru da Mesnevi hikayelerinde yer yer uygunsuz ya da müstehcen hikayelerin doğruluk payı deniyor. Evet, şimdi ahlaktan söz ettiğimizde bir ilahi ahlak, bir de beşeri ahlak var. Ayıp telakkisi her çağa göre değişebilir. Dinen ayıp olmayan bir şey çağın telakkisine göre ayıp sayılabilir. Hazreti Mevlana çağında ayıp sayılmayan bazı günümüze göre farklılıklar vardı. Bu tip şeyleri Mevlana yine eğitim amacıyla yer yer kullanmıştı. Bunlar çok değil fakat yok da değil. Kullanma amacında kendisi şöyle söylüyor. Beytimen beytimiz iklimest, hicvimen hicvimiz talimest. Benim bu söylediklerim sizin hiciv zannettiğiniz ya da işte müstehcen diye nitelediğiniz şeyler talimdir demek demektedir. Demek ki amacı bu. Zaten böyle bir zatın başka türlü davranış olması herhalde düşünülemez. Evet, diğer bir soruda ne olursan ol yine gel sözü ona ait midir? Evet, doğru. Şimdi efendim <clears throat> Ebu Said Ebu'l Hayr isminde büyük bir Horasanlı sufi var. Yaklaşık Mevlana'dan yüz sene önce yaşadı. Bu söz onun divanında mevcut. Fakat bir başkası bu sözü alıp Mevlana'nın eserinin kenarına bir not olarak düşmüştür. Daha sonra bu kenar notu nüsha çoğaltmalarında metin içerisine alınmış ve ondan sonrakilerde artık Mevlana'nın eserinde de yer alıyor. Fakat bunun Mevlana'ya değil ilk söz olarak Ebu Said'e ait olduğu yüz sene önce yaşayan Ebu Said divanında yer aldığına göre herhalde kesindir. Ama Mevlana'nın genel duruşuna çok uygun ya da yakışan bir söz olduğu için de Mevlana'ya ait zannedilerek günümüze kadar gelmiştir. Demek ki Ebu Said Ebu'l Hayr'ın sözü diyebiliriz.
Evet. Burada bir başka söz var. Türk'ten İslam alırsınız, Moğol askerinden beter olur. Bu söz Mevlana'ya aittir. Bu muhtemelen ona ait değil çünkü böyle bir sözüne hiç rastlamadım. Çok güncel bir söz gibi duruyor. Muhtemelen ona atfedilmiş bir söz olmalı diye düşünüyorum. Evet. Yani neden Moğolları küçümsemiş diye bir başka soru var. Yani küçümsemeden kasıt tabi haşa bir millet olarak küçümseme değil. İnanç bakımından küçümsemedir. Bazıları Mevlana'ya diyorlar ki Moğollar da inandıklarını söylüyorlar. O da diyor ki e, onların inandıkları devenin eğrisinden belli. Yani neresinden doğrultalım onların inançlarını doğrultmak için gibi bir şey söylüyor. Dolayısıyla küçümsemek tabii bir milleti küçümsemek anlamında anlaşılmamalı. Onların mensup olduğu putperestliği küçümseme anlamında bir küçümsemeden söz edebiliriz diye düşünüyorum. Evet, ben Mücahid'e tekrar aktarayım.
Ahmet Yesevi için sözü edilen menkıbelerden biri olarak bahsettiğiniz Hazreti Peygamber tarafından kendisine hurma gönderilmesi menkıbesiyle ilgili ayrıntılı bilgi verir misiniz demiş bir misafirimiz. Ben direkt buradan okuyayım. Hazreti Muhammed'in savaşlarından birinin sonunda ashab aç kalır ve peygamberlerden yiyecek ister. Peygamberden yiyecek isterler. Hazreti Peygamber dua eder. Cebrail aleyhisselam cennetten bir tabak hurma getirir. Cebrail aleyhisselam cennetten bir tabak hurma getirir. Hurmalardan biri yere düşer. Cebrail, bu hurma ümmetinizden Ahmet adlı birinin kısmetidir der. Peygamber ashaba emaneti kimin sahibine teslim edeceğini sorar. Bu emaneti kim sahibine teslim etmek ister? Arslan Baba talip olur. Ee, konuşmamızın başında söylemiştik. Ahmet Yesevi sekiz yaşında ve yedi yaşında bir rivayete göre e, dini eğitimini aldığı kişidir kendisi, Arslan Baba. Hazreti Muhammed hurmayı Arslan Baba'nın damağına koyar ve Türkistan'a yollar. Arslan Baba beş yüz yıl emanetin sahibini bekler. Sayram'dan Yesi'ye gelen yedi yaşındaki yetim ve öksüz Ahmet Yesevi Arslan Baba'yı görür görmez hurmayı sorar. Ee, bu hikayeyi sadece Ahmet Yesevi'nin hayatını, menkıbelerini anlatan kitaplarda okumuyoruz. Aynı zamanda onun Divan-ı Hikmet'inde kendisi de bunu anlatmaktadır. Kelam kıldın hurmadan manga vahşet kıldılar. Ey bir edep kudek dip asas alıp sürdüler. Vahşetidin korkmadı manga bakıp hırdılar. Arslan babam sözlerin işitingiz teberrük. Yani günümüz Türkçesine çevirisi, Hurmadan söz edince bana korku verdiler. Edepsiz çocuk deyip sopa alıp sürdüler. Hiddetinden korkmadım, bana bakıp güldüler. Arslan babam sözlerini işitiniz teberrük. Ağzını aç ey çocuk, emanetini vereyim. Lezzetini tatmadım, aç ağzına salayım. Hak Resul'ün emrini ümmet olsam kılayım. Arslan babam sözlerini işitiniz teberrük. Ee, ben konuşmamda bunu aktarırken şey demiştim, yani bu rivayet doğru mudur? beş yüz yıl beklemesi rivayeti doğru mudur? Ee, bu okuduğumuz şiirlere göre acaba yani şöyle bir soru da gelebilir aklınıza. Zaten öyle dediniz madem, Ahmet Yesevi'nin şiirlerinden de örnek veriyorsunuz. O zaman Ahmet Yesevi'nin kendisi de bunu söylediğine göre neden bu rivayetten tereddüt ettiniz derseniz, e, Ahmet Yesevi'nin şiirleri dediğimiz hikmetlerin bazılarının da kendi müritleri, e, yani dervişleri tarafından da söylendiği bilinmektedir. Yani hikmet dediğimiz şiirlerin bazıları e, büyük çoğunluğu Ahmet Yesevi'ye ait olsa bile daha sonra Divan Hikmet dediğimiz e, kitaba onun müritlerinin de şiirleri girmiştir. Dolayısıyla bu şiirler belki de onun müritleri tarafından, hani bu şiirlerde okuduğum hurma rivayeti belki müritleri tarafından da yakıştırılmış olabilir. Dolayısıyla hani bir soru işareti bırakarak aktarmak istiyorum. Kaynaklarda bu anlatılır. Ahmet Yesevi'nin menkıbelerinin anlatıldığı kitaplarda bu hikaye anlatılmaktadır. Mevlana ve Hoca Ahmet Yesevi'nin sadece Müslümanlara mı öğüt vermişlerdir? Hristiyanlara öğütleri hiç olmamış mıdır? Ee, sadece Hristiyanlar değil, bölgede yaşayan bütün dinler, e, dinlere mensup insanlar bu mutasavvıfların, bu şeyhlerin zaten muhatabıdır. Dediğimiz üzere zaten Türkler yeni yeni İslamlaşmaya başlamışlar, Müslüman olmaya başlamışlar. Bir yandan eski Türk e, inancının uygulamaları var. Bir taraftan yine e, dediğimiz gibi Türklerin yeni bir zamanlar girdikleri Uygur dini var, Budizm var, Maniheizm var. E, yani veya putperestler var, ateşe tapan mecusiler var. Veya Mevlana'nın geldiği Anadolu hepsi Müslümanlardan oluşmuyor. Türkleşmiş olsa bile Türklerin hepsi Müslüman değil. Dolayısıyla soruyu şöyle değiştirelim. Mevlana ve Ahmet Yesevi'nin muhatapları sadece Müslümanlar mıdır? Hayır. Zaten hocamız da az önce aktardığı gibi ne olursan ol, kim olursan ol, değil mi? Ateşe tapınan olsan da, tövbeyi bozan da olsan, Hristiyan da olsan, Yahudi de olsan gel mesajında bu var. Yani muhataplar sadece Müslümanlar değil. O bölgede hem Anadolu'da hem Türkistan'da yaşayan bütün insanlar bu sorunun muhatabıdır. Bu davetin muhatabıdır. Hoca Ahmet Yesevi'nin Anadolu'nun Türkleşmesinde, İslamlaşmasına etkisi nedir? Aslında bugünkü konuşmamızın e, sadece Hoca Ahmet Yesevi'nin değil, Yunus Emre'nin, Mevlana'nın da katkısı sonsuzdur. Ama Ahmet Yesevi'nin e, rolünü biraz daha vurgulamıştım ben. Nedir? E, ilk gelen dervişlerin İlk İslami tohumları atan dervişlerin e, Hacı Bektaş Veli'den başlayarak da Tapduk Emre'lere kadar, Yunus Emre'lere kadar, Abdallara, Alperenlere, Gaz, e, savaşçı dervişlere, Ahilik teşkilatını kuran Ahi Evran gibi dervişlere kadar hepsinde Yesevilik düşüncesinin temelleri olduğu için şunu diyebiliriz, yani Anadolu'da İslami mayanın atılmasında Ahmet Yesevi'nin rolü çok büyüktür. Ee, bununla ilgili birçok kitap, birçok makale vardı ama tabii ki e, uzatmak istemiyorum. Sadece buradan bir iki paragraf okumak istiyorum. Belki cevap olarak e, zikredilebilir bunlar. Ahmet Yesevi'nin ölümünden sonra Türk İslam aleminde tasavvuf cereyanlarının hızla etrafa yayıldığı görülüyor. Bu yayılış sadece ve basit manasıyla bir genişleme değil, aynı zamanda bir olgunlaşma mahiyeti de göstermektedir. Buna bağlı olarak on üçüncü yüzyıl Anadolu'sunda Yunus Emre, Mevlana ve Hacı Bektaş Veli gibi düşünürler, Ahmet Yesevi'nin yolunda hoşgörülü bir İslam anlayışının sergilenmesinde etkili olmuşlardır. Ahmet Yesevi'nin Orta Asya Türkistan Müslümanları üzerindeki tesirinin yanı sıra kendi asrından sonra diğer bölgelerde, mesela on üçüncü asırda Horasan'da doğan Haydarilik, aynı asrın ortalarında Anadolu'da doğup gelişen tarikatlar üzerinde tesir icra ettiği bilinmektedir. Yesevi geleneğine bağlı olarak Türkistan ve Horasan'dan on üçüncü yüzyıldan itibaren Anadolu'ya gelen mistik mesleğe mensup zümreler, dervişler, Anadolu'nun her tarafında çeşitli fonksiyonların icracıları olmuşlardır. Bu insanların Anadolu'ya gelmesiyle tasavvufi edebi sahalarda ün yapan zevatın, kişilerin Anadolu halkı üzerinde daha coşkulu bir etki bıraktıkları gözlenmeye başlanmıştır. Hoca Ahmet Yesevi ile başlayan Yunus Emre, Kaygusuz Abdal ve Şeyyad Hamza gibi halk mutasavvıflarıyla devam eden tasavvuf şiirleri kuvvetle yaşayarak Türk edebiyatının milli zevke yönelmesini temin etmişlerdir. Anadolu'daki Yesevi dervişlerinin en önemlileri Hacı Bektaş Veli ve Sarı Saltuk olarak bilinmektedir. Anadolu evliyasından Geyikli Baba, Abdal Musa ve Horus Dede Ahmet Yesevi'nin halifeleri arasında sayılmaktadır. Dediğim gibi yani az önce bir kitap göstermiştim. Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde yayınlanmış. Hoca Ahmet Yesevi ve Osmanlı Devleti'nin teşekkülünde Yesevilik. Bu küçücük kitapçık bile e, dört ana başlık üzerinden Ahmet Yesevi'nin silsilesini, yani tasavvufi düşüncesinin Osmanlı'ya, Anadolu'yu nasıl İslamlaştırdığını, bunların devlet teşkilatı nasıl etkili olduğunu göstermekte. Bu başlıklar Alpler veya Gaziler, Bacılar, Abdallar, Ahiler. Dolayısıyla yine son cümlemizi tekrarlıyorum. Ahmet Yesevi'nin ve müritlerinin Anadolu'nun İslamlaşmasında çok büyük bir rolleri vardır. Ee, Hoca Ahmet Efendi, Efendi'nin Hoca Ahmet Efendi'nin Kadiri tarikatıyla bağlantısı var mıdır? Ee, Ahmet Yesevi ile ilgili hem kitabımızın yayınlanmasındaki giriş bölümünü hazırlarken hem de bu konuşma için hazırlanırken böyle bir bağlantıya rastlamadım. Yani zaten farklı bölgelerde ortaya çıkan tarikatlar. Dolayısıyla kendim en azından söyleyebilirim. Kadirilik tarikatıyla bir bağlantısı şu anda bilinmemektedir. Bir soru daha var mı hocam?
Yani sizleri burada tutmaktan yana da mahcubuz fakat iki soru daha geldi. Kısaca özetlemeye çalışayım. Hazreti Mevlana sema etmiş midir diye soruluyor. Evet, etmiştir. Şems'ten sonra. Fakat şimdiki gibi değil, spontane gelişen ilahi bir cezbe vaki olduğunda o cezbenin dışa yansıması tarzında bir sema söz konusudur. Daha sonra bu sema zaman içerisinde kurumsallaşmıştır ve bin dört yüz ellili yıllarda Divane Mehmet Çelebi zamanında son şeklini almıştır. Demek ki şu andaki şekliyle hayır ama natürel, spontane bir sema anlamında evet diyebiliriz. <clears throat> Diğer bir soruda da Hazreti Mevlana konusunda yazılan iki roman hakkında fikir soruluyor. Elif Şafak ve e, Ahmet Ümit'in Mevlana hakkında yazdığı romanlar. Öncelikle klasik değerlerin günümüz insanıyla buluşturulması açısından bu tip sanat eserlerinin olmasını takdirle karşılamak lazım. Eski eserlerimiz, değerlerimizin dili ve bir takım özellikleri yeni zamanların ihtiyacına göre